Hepiniz hoş geldiniz. Son bir haftada Galatasaray gündeminde neler olmuş onlara bir bakacağız. Tabii ki ağırlıklı olarak Erden Timur, yani onunla başlayacağız en azından. Öncelikle videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, eşe dosta tavsiye etmeyi unutmayın lütfen. Teşekkürler. Şimdi dikkatli konuşmam lazım. O yüzden sakin sakin konuşacağım. Bildiğiniz gibi Erden Timur tutuklandı. Tutuklu yargılanacak. Ben günün sonunda aklanacağına inanıyorum. Tanımadan güvendiğim insanlardan biri. Yaşadığı süreç ve yaşadığı süreci Galatasaray'a olan etkileriyle ilgili konuşacağım daha çok. Şimdi öncelikle bu süreçte Galatasaray Kulübü'nün Erden Timur'u yalnız bıraktığı söyleniyor. Doğru. Hatta böylesine önemli bir konuda gözaltına alınmışken Galatasaray Futbol Kulübü Başkanı Dursun Özbek'in Erzincan'a gitmiş olması bana mesela şeyi hatırlattı. Ekrem İmamoğlu'nun siyasi yasakla yargılandığı bir dava vardı. Onun duruşması varken Kılıçdaroğlu Almanya'ya gitmişti sabahın köründe. Hani bana benzer şeyleri hatırlattı. Dursunözbek böyle bir insan. Dursunözbek sinsi bir insan. Satar. Burhan Can Terzi de söylemiş ki mesela bu süreçte en çok dikkatimi çeken insanlardan biri oldu. Erden Timur'a çok destek verdi. O yüzden ona bakış açım değişti. O da söylemiş, seni başkan yapan Erden Timur'dur diye. Ben de geçenlerde söylemiştim başka bir konunun üzerinden. Kendisini başkan yapan adama sırtını döndü. O yönetimde her şeyini Erden Timur'a borçlu. Hatta bugün transfer yapıp şov yaptıkları Gardi'yi bile Erden Timur'a borçlular. Ama dediğim gibi Dursunözbek böyle bir insan. Erden Timur ayrılırken tutunacak dalım kalmadı demişti. Erden Timur'un yaşadığı süreci Galatasaray'la ilişkilendirmeye çalışanlar oldu. Bunlarla ilgili de kulüp aksiyon alacağını söyledi. Dava açtığını söyledi. Burada dava açtıkları önemli değil. 3 kişi, 5 kişi, 10 kişi beni bağlamaz. Ama burada bir tane şey var. Suç işlemek amacıyla örgüt kurmaktan madde 220'den şikayetçi olunmuş. Bu önemli. Burada dişe dokunur bir ceza almasını ya da karşı tarafı sindirecek kısım burası bence. Bunun üzerine gidilir umarım ama Galatasaray yönetiminin pasif kaldığına dair bütün bu süreçte sadece Erden Timur sürecinde değil, Galatasaray'a yapılan saldırılar, sosyal medyada yapılan örgütlenmelerin karşılığını camia olarak veremediği, hatta kulüplere de yeterince cevap veremediği, federasyona da yeterince cevap veremediği söylendi. Haklılar da. En son dün Erden Timur'un kararı açıklanmadan önce, açıklandıktan sonra da aynı şekilde yönetim istifa tezahüratları, özellikle işte Ultra Aslan liderinin orada bu tezahüratı başlatması, aciz yönetim istemiyoruz söylemleri, Erden Timur'un insanlar arkasında durmuş olması vesaire Galatasaray yönetimine biraz daha puan kaybettirdi. Yani bugün çıksa biri bundan sonra ben yöneteceğim dese, önümüzdeki seçime aday olsa elinde çok büyük bir koz var, bu yönetimi yerle bir eder. Bence çıkacaktır da. Galatasaray'da güçlü bir yönetim adayı çıkacaktır. Ocağı beklemek lazım, Şubat'ı beklemek lazım ama çıkacaktır. Galatasaray uzun süredir yönetilmiyor zaten. Yani Tapu Kadastro'da işte çevre şehircilikte birkaç tanıdığı var diye Dursunözbek Galatasaray Kulübü'nü yönetmiş olmuyor. Bence yönetilmiyor. Kulübün herhangi bir platformda hakkını savunamadığı gibi kimseye hak ettiği cevabı da veremiyor. Bu da artık bardağı taşıran son damla oldu. Tribünle yolların ayrıldığı bir nokta. Burayı iyi okuyamadı. Erden Timur mevzusunu iyi okuyamadı. Bundan aylar önce de Bahsettim. Erden Timur işte Fatih Terim'in, ne bileyim bugün hatta Icardi'yi de örnek verebiliriz. Hani başarının getirdiği bir beraberlik var ama o yolu yürüme şekliyle insanlarla arasında bir bağ kurdu. Bu bağın ne kadar kuvvetli olduğunu bence Galatasaray yönetimi Dursunözbek pek fazla şey yapamadı. Anlayamadı. Anlamalarını da beklemiyorum zaten. Onlar işin hep koltuk sevdasında oldu. Hep şovunda oldu. Erden Timur'u yalnız bıraktılar. Bıraksınlar, önemli değil. Yani bazı insanlar sana destek vereceğine yalnız kalmak daha iyidir bu hayatta. Bana sorsanız ki sormazsınız ama hani başka birine yoğruluyor. Hem bu olayın perde arkasında başka birisi var deniyor ki bence o birisi öteki olayın da baş aktörü. Bunun baş aktörü mü bilmiyorum ama hani bu kadar ona yoğrulmasa veya bu kadar sert bir şeyle yargılanıyor olmasa diyecektim ki yani bence bu taraftan birileri yaptı. Yani camiadan birileri yaptırdı bu işi diye ya da arkasında bu camiadan birileri var, Galatasaray'dan birileri var derdim. Çünkü önümüzde seçim var. Erden Timur ne olursa olsun en güçlü rakip. Aday olsa da olmasa da en güçlü rakipti. Yine de hani favori öteki, plasede bu taraftaki, isim vermeyeyim gerek yok. Siz anlıyorsunuz zaten hangisi hangisi. Yakup Çınar da destek vermiş. Onu da ayrı tutalım bundan sonra. Şimdi Ali Naci Küçük demiş ki Galatasaray Kulübü bu davayla hiç ilgilenmemiş değil. Yönetim kurulu üyesi hukukçu Can Latan Erden Timur'un davasıyla ilgilendi, kendisiyle görüştü. Davaya girilmesi de istendi. Ancak Erden Timur bunu istemediğini bildirdi. Çünkü Erden Timur resmi siteden açıklama yapılmadığı için kırılmış. Kimseye bir şey söylemek istemiyorum şimdi yani ama çok çok kötü bir habercilik veya çok bence içerisinde fazla böyle yönlendirme barındıran böyle sinsi ifadeler bunlar. Erden Timur salak değil, tam aksine ortalama zekanın çok üstünde bir zekası olan bir adam. Galatasaray'ın resmi sitesinden Erden Timur'la ilgili bir açıklama yapıp yapmayacağı, zaten yapmayacağını ben de tahmin edebilirim. Kendisi de böyle bir şey istemez zaten. Resmi siteden açıklama yapılmadığı için kırılmış falan filan. Geçin bunları abi. Hiçbiriniz oraya gitmemişsiniz. Öteki kayak pistinde, öbürü nerede belli değil. Buna mı kırılacak? Bunu yapmayacağını Galatasaray'ı ilgilendiren bir durum yok ki. Niye resmi sitesinden açıklama yapılsın? Bu adam böyle bir şey ister mi? Böyle bir şey istese bile bunun gerçekleşmeyeceğini bilmeyecek zekada bir adam mı? Şimdi bu yönlendirilmiş, yani bu bir yöneticiden alınmış aktarılmışsa o yönetici zaten manipüle etmeye çalışıyor demektir. Ama bu kendi görüşüyse yani o zaman Ali Naci Küçük manipüle etmeye çalışıyor demektir. Böyle bir şey olur mu ya Allah aşkına? Bunlara da inanmayın yani. Aman yönetime bir şey zarar gelmesin buradan, nasıl sıyrıklarla atlatır ona uğraşan insanlar, kusura bakmayacak kimse. Yine Ali Naci Küçük mesela, aslında birbirini tamamlayan ifadeler bunlar. Muhtemelen aynı programda yapılmış. Galatasaray itibar suikastı yapılıyor. Taraftarın tepkisine hak verdiğim noktalar var. Bu mesela hep manipüle etmek için kullanılır. Tamam hak veriyorum da şimdi sırası değil falan. Ancak taraftar ve yönetim karşı karşıya gelmemeli. Galatasaray yönetilemez hale getirilmemeli.
Bu tepkilerden sonra Dursunözbek, Abdullah Kavukçu ve hatta Okan Hoca bırakırsa ne olacak? İstifa diyerek köprüleri tamamen yıkmak, başarılı olan Galatasaray'ı bölmeye çalışanların ekmeğine yağ sürer. Hayatta her şey başarı değildir. Kendi değerlerin için yeri geldiğinde başarısızlığı da göze alacaksın. Aç kalmayı da göze alacaksın. Kendi değerlerini savunacaksın. Yalnız kalmayı da göze alacaksın. Sırf bu Erden Timur mevzusuna ben 3-4 arkadaşımı sildim mesela. Dursunözbek bırakmış, Abdullah Kavukçu bırakmış. Galatasaray hiçbir şey kaybetmez. Hatta Okanburuk bıraksın, Galatasaray yine hiçbir şey kaybetmez. Nasıl Fatih Terim bıraktığında kaybetmediyse, nasıl Erden Timur bıraktığında kaybetmediyse, hatta nasıl Ünal Aysal bıraktığında kaybetmediyse yine bir şey kaybetmez. Bu kadar para harcayarak bu işleri yapacak bir dünya insan var bu kulübün içinde. Yönetimle taraftar karşı karşıya. Yönetim taraftarla karşı karşıya gelmek istemiyorsa o zaman Galatasaray yönetiminin olmanın hakkını verecek. Veremiyorlar. Her seferinde aynı mevzu oluyor. Demek ki bir yerde hata yapıyorlar. Söylüyorum. Daha önce de söyledim. Ondan önce de söyledim. Galatasaray'ın yönetim değişikliğine, başkan değişikliğine ihtiyacı var. Bu yaşta adamın zaten Galatasaray başkanlığında ne işi var? Yine söylüyorum. Bu yaşta hiçbir şey yönetmemesi lazım. Herhangi birinin bu yaşta bir şey yönetiyor olmaması lazım. Gitsin Erzincan'da Mustafa Sarıgül'le kaysın işte. Kaykay yapsın. Senin ne işin var Galatasaray başkanlığında? Bu kaçıncı? Yine Ali Naci Küçük, yine aynı program. Galatasaray yönetimi Umut Tohumcu'yu elden kaçırmak üzere bir risk var. Can Uzun gibi pişman olabilir Galatasaray. Çünkü Erden Timur'un yaşadıkları, kulübün üzüntüsü, taraftar tepkisi, kaotik ortam ve kulüpteki fikir ayrılıkları gidişatı etkiliyor. Saçmalamayın abi ya. Allah aşkına saçmalamayın. Ya mesela futbol aklı dediğin, sportif direktör dediğin böyle durumlarda işi devam ettiren insandır. Ama Dursunözbek diyor ki bizim öyle birine ihtiyacımız yok. Bizim aklımız yok mu? Burada senin muhabirin söylüyor. Her şeyi sızdırdığın muhabirin işte akılsız diyor size. Erden Timur'un yaşadıklarından Galatasaray'a ne? O kadar umurlarında değildi ki herkes kendi hayatına bakıyordu. Ne oldu bir anda da Erden Timur'un yaşadıklarından dolayı Umut Tohumcu'yu elden kaçırır oldu Galatasaray? Saçma sapan konuşmayın. Ha gelelim Umut Tohumcu meselesine. Ben Umut Tohumcu falan izlemedim. Açtım 5 dakikalık videosunu izledim. Bu çocuk Berkan'ın yerine düşünülüyormuş. 5 milyonda kiralamıştı. Satın alma opsiyonu ile kiralanacakmış falan filan. Şimdi de Galatasaray elden kaçırıyorum. Dümdüz insan abi. Ben ne diyorum? Galatasaray Berkan'ın ikamesini kendi altyapısından bulamıyorsa Galatasaray kapatsın orayı diyorum. Hala dışarıdan 5 milyon euroluk adam almaya çalışıyor. Sebep ne? Berat Yılmaz gelecek önümüzdeki sene. İsa gelecek önümüzdeki sene. Bu çocuklar Berkan kadar oynayamaz mı? Ben bu çocuğu izledim. 5 dakikalık videosu, 10 dakikalık videosu açın izleyin hepiniz. Hiçbir esprisi yok. Bak öbür çocuğun var ama. Can Armando Güner miydi neydi? O çocuğun var bak. O çocuğu alabiliyorsa Galatasaray 18'ine bastığı gün 7 Ocak'ta imzalatacak diyorlar. O çocukta var potansiyel. Ha oynatırsan var ama. Oynatmayacaksan o çocuğu da yakarsın. O çocukta bir şeyler var. Ama bu öylesine insan yani bu. Bir şey yok abi, izliyorsun yani 8-10 dakikalık videoda tabii ki oyuncunun kim olduğunu anlamazsın ama neye sahip, yeteneğini az çok görürsün. Bir numarası yok çocuğun yani, videosunda bile bir numarası yok. Dümdüz yürüyor işte. Ahmet Kutucu, Okanburuk Ahmet Kutucu'nun gitmesini istemiyormuş. Trabzon ilgileniyormuş. Yurt dışından teklif varmış falan filan. 6 milyon veren varsa gönder gitsin.
Ahmet Kutucu sezonun ikinci yarısında sana lazım diye ilk yarısında lazımdı. Orada da kullanmadın. O zaman sal gitsin. İkinci yarı sen kaç tane Avrupa maçı oynayacaksın zaten? Boş boş işler. Feyenoord'dan Timber ismi Galatasaray'ın masasında. Bak Timber de mesela. Evet, izle 8-10 dakikalık videosunu, çok anormal bir şey yok. Bir pas kalitesinden bahsedebiliriz. Biraz yetenekli bir oyuncu ama buralar için hani buralarda 30-40 milyon verdiğin oyuncudan Türkiye'de çok daha fazlası beklenir. Yani iyi bir sistemde iyi bir oyuncu olabilir ama ekstra beklenir Türkiye'de. O ekstrayı verebilecek bir oyuncu mu? Bunu oyuncuyu daha fazla izleyenler söyleyecek ama izleyecek, yani isteyecekleri para 30-40 milyon olduğu için bilmiyorum. Onu daha iyi analiz yapan, oyuncuyu sürekli izlemiş, 90 dakika izlemiş insanlardan öğrenmek lazım. Ama başka bir şey var. O da Napoli Noah Lang için gelecek teklifleri açık. Il Mattino'da haber olmuş. Bu bence değerli bir haber. Hatta Napoli 25 milyon euroya almış. Baktım az önce 2030'a kadar da sözleşmesi var zaten de. Barış Alper Yılmaz'la ikisini kafa kafaya veya işte ne bileyim belki bir 5 milyon euro falan üste vererek, ki sever Abdullah Kavukçu üste 5 milyon 10 milyon koymayı. Eğer Napoli'nin böyle bir şey gönlü olursa bence bu denenmeli. Noah Lang çok yetenekli bir oyuncu. Yani Galatasaray'ı seviye atlatır. Eğer Napoli'den ayrılacaksa, bu gerçekse, ki Napoli'de süre bulamıyor zaten de. Napoli'den ayrılacaksa Serie A'da kalmayı da isteyeceğini sanmıyorum. Belki İspanya falan denemek isteyecektir. İşte araya girersen Barış'ın sözleşmesi de zaten ıvırıyla zıvırıyla girdisi çıktısı 5 milyon euro verirsin, 5 milyon euro nakit. Kafa kafaya bence olabilir yani, en azından üstte biraz para vererek olabilir. Denemeye değer yani, önemli bir opsiyon bence, gözden kaçırılmamalı böyle haberler. Şimdi Atalanta'da Ederson Galatasaray'ın takip ettiği oyunculardan biri ama oyuncunun kulübü 40 milyon euro talep ediyor. Galatasaray'ın öncelikli planı satın alma opsiyonuyla kiralık falan filan. Ederson 40 milyon euro, yani en son Atalanta'nın maçını da izledim. Atalanta Inter maçı mı vardı? Aynen. Yani o da işte canı isterse oynayacak tipte bir oyuncu gibi geldi bana biraz. Ugarte galiba Galatasaray'ın dönüp dolaşıp alacağı oyuncu o gibi duruyor. Çünkü hem Manchester United kurtulmak istiyor hem düşük profilli bir oyuncu. Yani Ruben Neves yazılıyor, işte Timber yazılıyor, Ederson yazılıyor. Ugarte bunların en alt seviyesi. Kiralık satın alma opsiyonlu Manchester zaten yani sırtında taşır gerekirse havalimanına kadar. 17K diye tutturdu herkes. 17K'nın listede olmadığını söylemiş Ali Naci Küçük. Orta sahaya A klasmanında bir oyuncu almak istiyor derken Cumhur Önder Aslan da aynı şeyi söylemiş. Bunu Kutlu Akpınar da söylemişti. Evet, o da A plus bir oyuncuyla kiralamayla tamamlanmasını bekliyorum demiş. O A plus oyuncu kim bilmiyorum ama Ugarte A plus oyuncu değil. Umarım yani evrensel değerlere uyarlanmış bir şekilde A plus'tır bahsettikleri.
Kutlu Akpınar bir de bir forvet, santrafor herhalde. Ne diyor? Bir hücum hattının farklı bölgelerinde oynayabilen bir profil olacak. Kiralama şeklinde bir takviye bekliyorum. Bunun da yaş kriterine uygun olmasını bekliyorum demiş. Yani 2004 ve üstü doğumlu olmasını bekliyorum demiş. Manchester City Anthony Semenyo ile sözlü olarak anlaştı. Bournemouth'a 65 milyon sterlinlik serbest kalma bedelinin ödenmesi bekleniyor. Bu ne demek? Manchester City'de fazlalık kanat oyuncusu ortaya çıkacak demek. Böyle düşüneceksin. Yani buradan bir girdi varsa öbür taraftan bir çıktı olacak demek. Bunu gözden kaçırmamak lazım. Böyle fırsatları Galatasaray bir kanat oyuncusu arıyorsa oralardan çıkabilir. Böyle transferleri, Avrupa'da domino etkisi yaratacak transferleri hep göz ucuyla takip ediyor olması lazım. Abdullah Kavukçu demiş ki Galatasaray'ın şu an itibariyle hala 100 milyonluk bir limiti var. Bu euro mu TL mi bilmiyorum. Ancak unutulmaması gereken bir gerçek de var. UEFA'nın finansal fair play kriterlerinde %70'lik bir kadro maliyet kuralı bulunuyor. Buna uyma zorunluluğumuz bulunuyor demiş. %70 gelirin %70'i, yani 100 milyon eurodur o. Zaten benim söylediğim abes oldu, biraz saçma oldu. Gelirin %70'ini maaşa ödeyebiliyorsun. Maaş olarak ödeyebiliyorsun. Galatasaray demek ki bunun üst sınırına yaklaşmış. Yani bunun %40, %50, hadi %60 olması lazım en fazla. Bence sürdürülebilirlik için. O yüzden diyorum Galatasaray hep şampiyon olmanın üzerine bir sistem kurdu. Hep öyle bir plan yaptı. Şampiyon olamadığı yerde Galatasaray tepetaklak gelir. Bütün gelirlerin, bütün her şeyin şampiyon olmak üzerine. O yüzden sabah akşam oyuncu alamazsın, sürekli yıldız alamazsın. O yüzden altyapını kullanman lazım ki ekstra bir gelir kalemi oluşturman, senede 30-40 milyon euro buradan koyuyor olman lazım ki her sene Şampiyonlar Ligi'nden gelecek 40 milyon euroyu bekleme. Ona muhtaç olma. Abdullah Kavukçu, benim Okan Buruk'un haricinde görüştüğümüz oyuncuları yönetim ekibi de dahil hiç kimse bilmiyor. Medyaya yansımayan isimler var. Daha neyi bilecekler abi be? Daha kimi bilecekler ya? Medyaya yansımayan da isim yoktur bence. Yani bu cümle ne demek? Ya ben sızdırıyorum bütün oyuncuları ya Okanburuk sızdırıyor demek. Herkesi biliyorlar abi. Kimi alacağını. Can Armando Güner'in 18 yaşına girdiğinde Galatasaray'a imza atacağını söylüyorlar. O zaman siz her yerde konuşuyorsunuz. Boş boğazsınız. Siz her yerde bıdı bıdı konuşuyorsunuz, anlatıyorsunuz. Allah'ım yarabbim. Yani velhasıl transfer haberleri böyle. Yani görünüş Ugarte gibi. Ekstradan oyuncular alınır mı? Daha genç oyunculara yönelilecek gibi ekstra oyuncularda özellikle kanat oyuncusu falan filan varsa piyasadaki fırsat transferlerini değerlendirebilecek kabiliyette bir yönetim yok. Gardi ile çalışmazlarsa bence Ugarte'den öteye de gidemezler zaten. Ugarte bile iyi yani bunların alabileceği oyuncu. Geri kalan kısım zaten işte yani Galatasaray yönetiminin günden güne eridiği, yönetmeyi beceremediği her olayda biraz daha yukarı çıkıyor. Bundan sonra yapacakları en büyük hata da oyunculara Erden Timur'la ilgili paylaşım yapmamaları konusunda uyarıda bulunmaları olur. Muhtemelen bu uyarıyı da yaparlar veya yapmışlardır. Duyarız ama hiçbir şey gizli kalmaz, duyarız, mutlaka duyarız. En büyük rezalet de o zaman olur işte. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi yıllar diliyorum. Haftaya görüşürüz. Eyvallah.